Jota demişim. Kim B'de lan? Bizde biri B'deydi. Ben yanlış görmüşüm. Pardon. Burada A'ya doğru geldiler şimdi. Jota A üstünde. Ekil'de başarı var. Trade alamıyorlar çünkü Çift daha güçlü. 3 vs 2'ye getirdi Jota. Heaven'a doğru kuruyor SunPayus. Woxic pick dedi. SunPayus yakaladı. Taner, Tolga Tarlacı 1 vs 2 yapacak. Rampa koşuyor. Engin Küpeli ona bakıyor ve ilk roundu <coughs> eli veriyoruz 1-0. Ya abi kaptan ne yaptı ya? Lan! Lan! Lan!
It's so good.
It was amazing bunny hop on ramp.
2-0 oldu. Bizim trenimiz iyiydi ya. Lan! Bak neler yapıyor bu çocuk. Kaptan bıçak yedi. Hayır! Hayır! Şimdi bakalım kullanacak mı? Kullandı. Wicadia kapıda. A-Pop mu? Flashlar geliyor. X-Flood'u düşürdü xantares. Smoke'un arasında bir tane daha LNZ var. Onu da tahmin ediyor xantares az çok. Bak onu da vurdu. 5 vs 3'e getirdi xantares. Sinirlendirdiler. xantares önünde keleş var. Biraz sıkıntı. Heroic için sıkıntı. Jota. Haydi oğlum Jota, sana iş düşer. Haydi Jota. Haydi Jota. Haydi Jota. Haydi Jota. Haydi Jota. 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 xantares garajda. Wicadia Xantares'e yardım etti. Şimdi A'ya döndü. Vent dive yapacak. Burada xantares X-Flood'u yakaladı. Bir tane de nade kullanıyor. O nade açtı smoke'lardan. Yakaladı SunPayus'u da. Pikledi SunPayus. xantares bu hatayı değerlendiriyor. Youngster aşağıda fight var. Woxic yakaladı. Çok rahat başladık. Damage yemeden adeta. 3 kill birden. Woxic ve xantares ikilisinden. Şimdi sona kalan oyuncular Taner'le LNZ. Oynamak istiyor. xantares aşağı indi. Yaptıkları iyiydi ama Jota LNZ'yi yakaladı ve entry almış bulunmaktayız. xantares vent'te kaldı. Top had üstünde wicadia. Main'i gördü, infoyu verdi. Jota'dan bir pick daha. Jota bravo çocuk sana. Mayer'in ilk kill'i geldi bu arada. Hayırlı olsun diyelim chatten. Cross'una gelecek xfloud ve SunPayus. xfloud bait'i koydu. SunPayus vurdu. xfloud önden oynasa belki xantares daha iyi vurur. SunPayus'a bakın. Double door'dayız iki kişi. Yavaş yavaş smoke bekliyoruz. Woxic'ten çok önemli bir kill. xfloud 1 vs 2'ye getirdi durumu. Ali Haydari. Ali Haydari. <laughs>
What do you think? I wanna
Main smoke içinden çıkacak, inanılmaz. Hile mi bu? Böyle bir şey olamaz. Site'da, Heaven'da oyuncumuz var. Wicadia site'da. Wicadia xfl0ud'u yatırmak ne kelime, uzandırıyor adeta orada. Wicadia düştü ama LNZ killini aldı burada. İstifa söz konusu Wicadia için. LNZ 1v2. Xantares. Xantares'ten büyük oyun. <laughs> Şimdi Sezgin abi ses gelmiyor ya. Lan bomba patlamış olabilir mi diyerekten o tedirgin bekleyişi gördünüz mü? <laughs> Rampa kontak oynuyoruz burada. LNZ burada karşılık veriyor. Woxic iki tane. O aman aman neler oluyor böyle, bir andakiler verdik burada. xantares ve Wicadia kaldı. Haydi Zanti. xfloud kola attı burada. Taner'e bakıyor mu Ali Aydar? Bakıyordu ama. 1 vs 3 LNZ geliyor üstüne. İlk kill aldı. İkinci kill'i de alabilir burada. Yakın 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 yakın. İkinci kill'i al artık. Aa! Aldı. 1 v 1. Can mı Taner mi? Heaven'a koşuyor. Atladı, öldü. Mermiden fazla damage yedi burada Taner. Haydi Zanti. Ah ulan, nice try. Böyle bir şey yok. Oynadı oyna bak. Aldır onda bak ya. Böyle bir şey yok ya. Xantares çok sinirli. <laughs> Kapıya niye smoke yok? Girsene sahaya. A boş. <laughs> A boş. Ay tutan yok. Bombayı rahat bir şekilde kurduk burada. Mağara rampadan pushluyor. Taner yakaladı maj3r'ı. Aman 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 kaptan, aman kaptan, yapma bunu. Taner'de var galiba burada. Yok, LNZ'de de varmış. Kitleri var mı diye bakıyorum. Kitleri yok. Burada hızlı oynamak zorundalar. Neydi var? Flash'ı atacak şimdi Taner. Attı flash'ı. İkinci flash'la çıkacaklar. Jota bir tane daha dodge'la. Hayır. Dodge'la ona rağmen killleri alıyoruz. xantares efsanesin. Wicadia'dan da gelen kill. Youngster burada biraz bait yanmış. Late geldi. Arkaya bakıyor. Bu nasıl bir overthink böyle? El alıyoruz. A boştu, el alıyoruz. RT2 yapamadılar. RT2 yapamadılar. A-Pop geldi. A-Pop geldi. Burada güzel flashladık. CT Matt xfloud var, 2 kill aldı. Burada maçın toplamında aldığı kill'i bir anda aldı. Youngster 2 vs 2'ye getirdi durumu. xantares düştü burada. Mayer'den güzel kill geldi. 1 vs 1'e getirdi durumu. SunPayus güzel. Kaptan. Oradaki fight'ı kabul etti. Oradaki fight'ı aldı. Eco. Bence burada rampayı smoke atmamaları tamamen şey yani. Biz arkadaşlar rampa gelmeyin, biz siteyiz anlamında ama tabii Eco düşünüyoruz karşı takımı. Mayer burada güzel sızdı, infoyu verdi. Bir rampada adam var dedi. Direkt girin A'ya, A'ya girdik. xantares burada radyo push'a bakılıyor. Burada fight'ı kabul etti ve kaybetti. Yerden keleş aldılar. Armorları var. Dikkat. İki kişi kaldık. Aman round'u veriyoruz. Jota 1v4 çok ekstra yapmazsa bu round'u vereceğiz. İlk kill geldi. Silahı sevle Samet, boşver.
Silahı sevle, silahı sevle. Dediğim an killer gelecek. İzle şimdi. Silahı sevlemen lazım Samet. Silahı sevlemen lazım. Silahı sevlemen lazım Samet. Aman aman dikkat et Samet. Silahı sevle. Silahı sevle, silahı sevle. Ölme, ölme, ölme. Silahı sevle Samet! Sevle o silahı! Yaşıyor. Keleşi şimdi xantares at. Maça geri geldik. SunPayus burada 2 kill aldı ama bakmıyoruz. 3'te geliyordu az daha. xantares 3 vs 3'e getirdi durumu. Main'de smoke var burada. 3 vs 3. Meydan kontrolü bizde. wicadia güzel sızdı. Taner az daha düşüyordu. 31 HP'si kaldı ama yarabbi niye ölmüyor bu adam? Youngster Robi'den pushlamış, Wicadia'yı yakaladı burada. Youngster, aferin Youngster sana. Aferin, aferin. <laughs> xantares yakaladı Taner'i. Kullanmıyor. Kontakta yakalıyoruz. Çok önemli bir round aldık. Bravo. Şimdi round woxic'e bağlı tabii. Yani burada Özgür'ün ekstra yapmadığı takdirde bu round'u veririz. LNZ'yi gördü. Burada 40 HP'si kaldı. Single'dan 3 kişi oynuyor. İlk geldi. AWP oyuncuları düştü. Özgür bir kill daha. Trade var. Öbür oyuncularımızın hepsinin canı az. Youngster ilk kill aldı. İkinci kill'i görmüyor. Tahmin etmiyor. Wicadia'ya bakmıyor. İlk maçı kazanıyoruz. Yendiğimiz takdirde ana turnuvaya kendimizi atacağız. Seçtikleri haritayı yendik. İkinci Anubis bizim haritamız. T-Side seçmiş Heroic. Şimdi B pop patladı. wicadia ilk kill alacak mı? Aldı. Çimperetele trade var Youngster'in. Jota Cave'de SunPayus'tan double dink geldi. xantares Cave'de bir kill geldi. Devamı gelir mi gelmedi. Taner'den trade var. 2 vs 3 kaldık. maj3r Temple'da. 1 v 2 woxic. Haydi Özgür. 1 v 1. Kit var mı? Yok. Ve alıyoruz roundu. Bravo Özgür.
Özgür Bey. Bir kulak alabilir miyim?
Mayer'den trade var. Mid kontak geldi burada woxic. İlk atışını kaçırdı. Youngster Molotov'dan pushlamış. wicadia tek kaldı. İkinci kill'i de geliyor. wicadia SunPayus kamerada shot'ını mı istedi? Wicadia'dan bir kill daha Haydari. İnanılmaz işler yapıyor burada.
Sorun yok abi, sorun yok. Aldık
LNZ 30 HP kaldı. Jota'dan entry var. xantares güzel oynadı buraya ama Taner'den smoke kill'i var burada. Mayer yerdeki M4 oldu. Az daha yakalıyordu. X-Float'ta Taner'in 50 HP'si kaldı Jota. 10 HP ile birlikte yerdeki kill'i alıp buradaki kill almaya devam ediyor. 4 vs 2 arkalıyoruz wicadia. Bu roundu çalmamız çok önemliydi maç için. AWP'yi SunPayus attı dışarıya. Oynuyor buradayı. 30 saniye var. 5-2. Biz eko kalacağımızı onlar kalabilir şu anda. Paralarına bakamadım ama. Round'da da dediğim gibi bir entry verdiğimiz takdirde bir yeri üçlemek gerekiyor. Jota'dan bir ekstra move. Samet'in o kill'i önemliydi. xfloud sızdı bu arada, Jota'dan bir kill daha. LNZ düştü. xfloud sızıyor. Sızıyor ama kaptan bakıyor. Woxic'ten kill geldi. Jota'dan bir kill daha. Jota, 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 Jota. Smoke'da fail. O smoke fail nasıl attı? Zor bir durum olsa gerek. SunPayus düştü. Bu smoke fail olduğu için. Wicadia yakaladı Youngster'e, 5 vs 3'e getirdik durumu. xfloud yerdeki AWP'yi alıp buradaki kontak oyuna devam etmek istiyor ama woxic yeri iyi. xantares düştü xfloud'a. Timing söz konusu. Woxic burada timing yedi. Wicadia Pillar'da. Bakalım tahmin edecekler mi? Ali. Gördü galiba Yasin Ali. Yo. Güzel bir move yaptı maj3r. Yakaladı. 7-5.
Helal Ali Haydari.
Ali Haydari. <laughs> Good luck takım. A-Pop var. Çiperetere bizi karşılayacak xfloud. İlk kill aldı. Wicadia. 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 Yerden USP'yi de kullanıyor şimdi Youngster. Burada deneme yaptı. 32 HP ile birlikte fazla denemiyorsun. Poison Smoke'lardan çıktı. İlk kill aldı. Wicadia yakalayabilecek mi? Yakalayamadı. Ama 9 HP'si var. Merdiveni almış durumda. Jota havadayken yakaladı Youngster'i. Tek kaldı Taner. Onu da yakalayacak mı Özgür bakalım, yakalıyor. 8-5. Öldüremedi harbiden. Nate attı şimdi xfloud, burada yeri belli oldu. Çok güzel flash pick geldi woxic'ten, Evan'dan trade'i var. Wicadia'nın trade'i var. xantares'in entry ile beraber güzel bir şekilde lobby kontrolünü aldık ve A'ya bombayı kuruyoruz. Woxic burada, Taner ve Youngster aynı anda gelen killer. 2 vs 3 kaldık. Ses yaptı SunPayus, ses yaptı. xantares kameradaki kill aldı. Bir tane lobby oyuncusunu biliyor. Bir tane CT'yi biliyorlar. Çok güzelsin Wicadia. Çok iyisin xantares ve silah sevlemeye doğru gidiyorsun Payos. Ses yaptı Kamil. Ses yapmasa verebilirdik belki roundu.
11-7. Artık kendimize gelmemiz lazım diyelim yani. Bazen de olmayınca olmuyor hakikaten ya. Jota yakaladı Youngster'ı. 4v4. xantares SunPayus yakaladı. Timing söz konusuydu ama sıkıntı yok. 3 vs 3 oldu. Burada maj3r yakaladı Taner'i. Donduk monduk bir şeyler oldu. woxic LNZ'yi yakaladı. Smoke içine girdi. Flash. 3 kill aldı. Taner'i düşürdü. Güzel kritik kill. LNZ Cave'de. Ama burada unuttuk burayı. LNZ 2 tane kill aldı B'den. 2 ve 3 kaldık. A boş. Ali attı timingi. Smoke'lar arasından yakalamak istiyor. xantares çıktı smoke'tan. Bravo Zante. Bravo Zante. Adamsın.
Remember boys, resilience.
Cave kontrolü geldi. maj3r. Burada double AWP setup'ı güzel kullanıyoruz. Entry aldık. LNZ düştü. Her el Cave'de zaten çadır kuruyordu. Vurmamız iyi oldu ona. İki daha setup'ımız var. Burada yavaş yavaş girmek isteyecekler. Smoke'lardan çıktılar. xantares 2 kilo inanılmaz. Jota'dan da Youngster kill'i geldi. Trade. Tek kaldı SunPayus. Onu da yakaladı Jota ve 16-14 sonunda bitiyor ya. Sonunda ya. Sonunda bitti yani ya. İnanılmaz. Sonunda bitti ya. Bayıldı dede en sonunda ya.